Abi.
Hayır hayır.
Refleks ya, vurdum direkt. Dur dur. Benim biter ya birazdan. Sıkıntı yok. Güzel abi. Ha, için benim molotofum var.
Vallahi.
Killer'a can basalım. Killer çok low. Killer gel reis. Oğlum senin lan oğlum bana geldi, bana geldi, bana geldi.
Hunter var. Pardon, Smoker.
Neden hep bana geliyor? Bir de şey, Killer'ın canı nasıl bu kadar çok azalıyor? Ben anlamıyorum.
Aga ben arkada sizi koruyorum.
Olmadı bu.
Abi. Hunter!
Yok, yapamaz bir şey.
<laughs> Oğlum sıkıyor.
Oha.
Alttan geldi.
Konum söyle.
Sesini duydum bir tek.
Tank nerede abi?
Arkanıza, arkanıza charger, charger arkanıza, charger arkanıza.
Ananı
Oha!
Demiştim.
Hmm.
Oğlum manyak mısınız siz ya?
Sadece demiştim abi. I said abi.
Kolsuz nasıl öldü ya?
Tank, tankı buldum.
Ölmüş adam.
Bana
Ya.
Oğlum ya siz ne yapıyorsunuz ya?
beni şey yaptı, uçurdu.
Şaka mısın? Hadi abi. Geldi geldi adam geldi.
Hala bitmedi mi lan?
<laughs>
Hadi abi koruyoruz seni hadi.
Hadi killer, hadi, hadi kardeşim.
Killer hadi.
Geçemiyorum.
Hadi.
Taş atıyor, taş atıyor üstten.
<laughs> 3 at yedi.
<laughs>
Okey video.